وَقَدْ كَانَتْ صَدَقَاتُ الْفُقَرَاءِ فِي زَمَنِ الْمَاضِي أَكْثَرْ مِنْ صَدَقَاتِ الْأَغْنِيَاءِ. Eskiden, eskiden fakirlerin sadakası zenginlerin sadakasından daha çokmuş. Fakirler zenginlerden daha çok sadaka veriyormuş eskiden. Niye? لِعَدَمِ لِعَدَمِ اِدِّخَارِهِمِ الْمَالِ وَالطَّعَامِ بِخِلَافِ الْأَغْنِيَاءِ. Çünkü fakirler zenginler gibi mal biriktirmiyorlar. E fakir ya, eline üç beş geçiyor zaten. Bir ikisini kendine harcıyor, gerisini dağıtıyor. Zengin öyle değil ama. Zengin geleni biriktiriyor. Ticaret yapacağım diyor. Dur diyor, biraz kenarda dursun. E, güzel bir mal düşer alırız. Zengin para biriktiriyor. Fakir, fakir biriktirmediği için eskiden fakirler zenginlerden daha fazla sadaka verirlermiş. Biriktirmedikleri için. وَلَا شَكَّ أَنَّ الْفُقَرَاءَ أَطْيَبُ نَفْسًا بِالصَّدَقَةِ مِنَ الْأَغْنِيَاءِ. Ve şu da bir gerçek ki fakirlerin sadaka verirken daha böyle gönülden verdiklerinde de şüphe yoktur. Hani az veren candan, çok veren maldan diyorlar ya. Çok veren, e adam zengin kardeşim, ne olacak ya? on bin vermiş, yüz bin, aa, kenarda dolu nasıl olsa. Fakir, ya fakirin az var zaten. Ulan yarına yeter mi yetmez mi derdindeyken al kardeşim diyor, veriyor. Değil mi? Onunki daha böyle gönülden, daha candan oluveriyor. Bunda şüphe yok. Ne için? لِكَمَالِ imanihim ve yakinihim. Çünkü fakirlerin imanı ve yakini daha üstündür zenginlerinkinden. Niye? Çünkü zenginin dünya ile irtibatı daha fazladır. Bağlantılar çok. Fakir ne olacak ya? Öldü gitti işte. Bitti yani. Zengin, zenginin bir sürü mal var, mülk var değil mi? İşler var, güçler var, bitirmesi lazım. Halletmesi lazım. Fakir yok ya işte. Yoktu yok zaten. O yüzden fakirin yakini zengininkinden kuvvetli. Ve ademi buhlihim bil mali alel muhtacin ve muhtaçlara karşı mal, muhtaçlara karşı malıyla cimriliği olmadığı için. Yani e, buyruluyor ya, cimrilik kötüdür ama fakirdeki daha kötü, değil mi?